Evet arkadaşım, şimdi non-neoplastik kemik hastalıklarını konuşacağız. Ama önce kemiğin histolojisi, sonra fizyolojisinden bahsetmemiz gerekiyor ki bu patolojileri iyi anlayalım. Şimdi kemikte hücreler var ve kemikte matrix var. Yani kemiğin konnektif dokusu var. Önce sana hücreleri anlatacağım. Dikkat! Kemiğin hücreleri osteoprogenitör hücre kaynaklıdır. Mezenkimal osteoprogenitör hücreden gelişir. Ne gelişir? Osteoblast gelişir. Sonra bundan da osteosit gelişir. Dikkat! Monositten kaynaklanan bir hücre de var. Yani kemiğin makrofajı olan hücre osteoklasttır. Osteoklastlar multinükleer hücrelerdir ve bunların fonksiyonu kemiği yıkmaktır. Peki osteoblastın fonksiyonu ne? Osteoblast kemik matriksini üretir. Osteoblast kemik matriksini üretirken, kemik matriksini arttırırken mineralizasyonu da sağlar. Osteositler ise bu minerallerin mineralizasyon seviyesini kontrol eden hassas hücrelerdir. Şöyle uzantıları vardır ve bu uzantılarla en ufak bir mineral sıkıntısını hissederler. Ve buna sekonderde bazı büyüme faktörlerini aktive ederek kemikte düzelmeyi sağlar. Mineral seviyesini kontrol edip düzenler. Dikkat! Osteoklast ne yapıyordu? Kemik rezorpsiyonu. Bunlar kemiği parçalayan, yıkan hücrelerdir arkadaşlarım. Bazı enzimleri var bunun. Mesela karbonik anhidraz 2 diye konuşacağız. Kemiği yıkan bir enzimdir. Osteoklasttaki bu enzim karbonik anhidraz 2 enzimi. Dikkat, hücreleri konuştuk. Kabaca monosit kaynaklı olan osteoklast unutmayacağız. Yapan hücre kim? Kemik yapan hücre osteoblast. Peki kemik matriksine bakalım. Şimdi kemiğin matriksinde dikkat bir osteoid var. Yani kemiğin esas yapısı osteoid. Bir de inorganik mineraller vardır. Hidroksiapatit kristalleri deniyor buna. Bu ikisi birden kemik matriksini oluşturuyor. Soru: kemikteki temel inorganik mineraller kimlerdir? Kalsiyum. Kalsiyum ve fosfordur. Dikkat! Kalsiyum, fosfor inorganik mineralleri oluşturuyor. Osteoidi oluşturan şey nedir? Kemik osteoidini oluşturan proteinler sizce nedir? Söyleyin. Kollajen. Kollajen, bakın kollajen en önemli yapıdır. Dikkat! Kollajenin aralarında da proteinler vardır. Soru: kemikteki temel kollajen kimdir? Tip 1 kollajen. Evet. Kemiğin kollajeni 1'dir. Zaten söylemiştik bone diye. İngilizcesi orada one yazıyordu. Yani Col 1. Kemikteki kollajen Col 1'dir. Peki kemikte hangi proteinler bulunur? Kemikte çok fazla protein var. Ezberlemeye gerek yok. Osteopontin, işte osteonektin, osteokalsin gibi.
Dikkat! Hangi protein, kemikteki hangi protein osteoblast kaynaklı değildir? Bunlar hep osteoblast kaynaklı. Ama beta 2 mikroglobulin ve albümin karaciğer kaynaklıdır. Serum kaynaklıdır. Dikkat, osteoblast kaynaklı değildir. Bunu unutmayacağız. Bu önemli. Bakın şu benim osteoblastım. Bir sürü protein sentezler, ezberlemeye gerek yok. Ama bilmen gereken osteokalsin, osteopontin, tip 1 kolajen ve ALP sentezleyen hücredir osteoblast. Peki kemiği yıkan hücre kimdi? Multinükleer olan söyle, osteoklast. Şimdi biraz fizyolojiye gireceğim. Osteoblast ve osteoklast etkileşimi çok ama çok değerlidir. Osteoblastlarda rank ligand vardır arkadaşlarım. Bu rank ligand gider rankı aktive eder. Rank aktive olunca osteoklastlarda sinyal yolu aktive olur. Soru: hangi sinyal yolu? Cevap NF-kappa B sinyal yolu. Bu sinyal yolu aktive olunca osteoklastlar aktive olmaya başlıyor ve prolifere olmaya başlıyor. Dikkat! Ve bu prolifere olan hücreler kemiği enzimleriyle yıkıyorlar. Soru: hangi enzimlerle? Cevap karbonik anhidraz 2, bunu unutmayacağız. Temel yıkıcı enzimi budur. Kemiği parçalayan enzim kimdir? Karbonik anhidraz 2. Başka ne var? Katepsin var. Bir de traf var. Tartarat rezistan asit fosfataz. Bu enzim hatırlayın ya, biz bunu bir boya olarak kullanıyorduk. Hangi lösemide? Hairy cell lösemide. Tamam. Ve kemiği yıkıyoruz. Peki. Normal fizyolojide böyle. Normal fizyolojide rank ligandın tuzak reseptörü olan, rank liganda bağlanıp inhibisyon yapan, yani osteoklastları inhibe eden bir tane protein var. Bilen var mı? Osteoprotegrin. Bu protein gidiyor şuraya bağlanıyor. Bağlandığı için rank ligand rankı uyaramıyor. Dolayısıyla kemik yıkımı engellenmiş oluyor. Yani senin bilmeni istediğim şey şudur. Osteoprotegrin OPG osteoklastı inhibe eder, kemik yıkımını engeller. Peki rank ligand ne yapar? Kemik yıkımını aktive eder. Tamam. Önemli. Rank ligand nereden geliyor? Bak, rank ligand receptor of activated NF kappa B ligand. Yani diyor ki osteoklastlardaki NF kappa B'yi aktive eden reseptördür diyor. Rank ligand. Açılımı öyle zaten. Receptor of activated NF kappa B ligand. Tamam. Rank ligand yıkıyor, osteoprotegrin inhibe ediyor. Tamam. Şimdi bu fizyolojide gördük. Şimdi gel kemik hastalıklarına bir kabaca bakalım. Yani kabaca üçe ayırıyoruz. Kemik kıkırdağın gelişimsel, herediter hastalıkları.
Kazanılmış sonradan gelişen hastalıkları ve diğer kemik hastalıkları. Herediter hastalıklar 3 tane. Akandroplazi, osteogenez imperfecta ve osteopetrozis. En çok sorulan akandroplazi ve osteogenez imperfecta'dır. TUS'ta şu çok az sorulmuştur ama çıkacaktır yine arkadaşlarım. Çok değerli. Kemik kıkırdan kazanılmış hastalıkları ve çok sevilen bir hastalık, çok iyi bildiğiniz bir hastalık osteoporoz. Osteopeni ve osteoporoz önemli. Başka ne var? Paje var. Yine sevilir TUS'ta. Rickets osteomalezi yakın zamanda soruldu. Ve hiperparatiroidizm nedenli değişiklikler. İşte Brown tümörü biliyorsunuz. Osteitis fibrosa kistica. Bunları hep konuşacağız. TUS'ta soru bekliyorum. Bunlardan soru gelecek, haberin olsun. Bir de renal osteodistrofi var. Yani kronik böbrek yetmezliğine sekonder gelişen kemik hastalıkları. Diğer kemik hastalıkları neler? Kemik kırıkları iyileşmesinden bahsedeceğiz. Osteonekroz yani kemiğin iskemisinden bahsedeceğiz. Osteomiyelit kemiğin iltihabı her zaman potansiyel sorudur. Sifilizin kemik tutulumu. Bunu anlatacağız. Peki en önemli olanlar ne? Yani sınavda ne sorulur? Akandroplazi, osteogenez imperfecta, osteopetrozis. Özellikle herediter hastalıklar çok değerli. Gelişimsel hastalıklardan sık görülen osteoporoz sorulabilir. Paje sorulabilir. Hiperparatiroidizm neden değişiklikler potansiyel sorudur ve yine osteomiyelit her zaman potansiyel sorudur demiştim. Şimdi ben önce bu videoda neyi anlatacağım? Öncelikle herediter hastalıklardan bahsedeceğiz. Akandroplazi, osteogenez imperfecta ve osteopetrozis. Peki bunlarda temel sorun nerede? Önce sorunu bakalım, patogenezi konuşalım, sonra tek tek anlatacağım. Dikkat! FGFR3 reseptörünü aktive eden hormon FGF. FGF'nin reseptörü bu ama üçüncü reseptörü. FGF'nin bir sürü reseptörü var. Şimdi bu reseptör kondrosit üzerine etki eden bir reseptördür. Kondrositlerde bulunan bir reseptördür. Ve bu reseptör kondrosit büyümesini inhibe ediyor. Aslında kontrol ediyor ama sıklıkla inhibisyonda görev alır. Ve FGFR3 geninde, yani şu gende aktivasyon mutasyonları olursa enkondral büyüme inhibe olur. Çünkü kondrositler inhibe edilmiş olur. Bu inhibe edilince enkondral büyüme inhibe olmuş oluyor. Yani büyüme plağı, uzun kemiklerde bulunan büyüme plağı inhibe olmuş olur. Buna sekonder ne olur? Büyüme plağı inhibe olursa ne olur? Uzun kemikler büyüyemez. Büyüyemezse de kısalık yani cücelik. İşte biz buna akandroplazi diyoruz. Biri sana sorsa akandroplazinin temelinde ne var? Patogenezinde ne var? Şu var. FGFR3 geninde mutasyon var. Peki osteogenez imperfecta'nın sorunu ne? Şimdi kemik matriksini hatırlayın. Osteoidlerden ve inorganik minerallerden, işte kalsiyum fosfor mineralinden oluşuyordu. Osteoidi oluşturan proteinler neydi? Kollajen ve diğer proteinlerdi. Dikkat! Osteogenez imperfecta'da Tip 1 kolajende mutasyon, COL1A mutasyonu var. COL1A mutasyonu olunca kemikte kolajen olmuyor. Düşünsene, kemikte protein yok. Kemiğin esas proteini yok. Kolajen olmayınca da osteoid dokusu azalıyor. Ve dolayısıyla kemik üretimi azalıyor. Ve kırılgan bir kemik tablosu ortaya çıkıyor. Çünkü içi dolu olmayan, içi boş kemik diye düşünün. Brittle bone sendromu, kırılgan kemik sendromu, işte osteogenezis imperfecta. Peki, şimdi osteopetrozin patogenezini konuşacağız. Hatırlayın, osteoblastlar rank ligandlarıyla osteoklastları aktive ediyordu ve osteoklastlar da kemik yıkımını sentezleyen, kemik yıkımını uyaran, pardon, kemik yıkımını uyaran enzimleri aktive ediyordu. Bunları salıyordu matrikse ve kemik matriksi eriyordu, parçalanıyordu. Dikkat. Dikkat. Eğer rank bir kişide rank mutasyonu varsa osteoklast aktif olmaz. Rank ya da rank ligand mutasyonu. Yani burada bir sorun varsa osteoklast aktif olmuyor. Şurada ya da karbonik anhidrazı kodlayan enzim, karbonik anhidraz 2 enzimde mutasyon varsa yine kemik yıkımı olmaz. Hidroksiapatit parçalanamaz. Yine CLCN nadiren CLCN 7 mutasyon olursa yine kemik yıkımı olmaz. Osteoklastların dikkat şu 3 mutasyonu sonucu kemik yıkımı olmuyor. İşte biz buna da osteopetroz diyoruz. Yani osteopetrozis kemik yıkımının inhibe edildiği, kemiklerin parçalanamadığı, sürekli kemik yapımının olduğu bir hastalıktır. Bunu unutmayacağız. Akandroplazi büyüme plandaki kıkırdağın bozulmuş matürasyonla karakterize bir herediter hastalık. Osteogenez imperfecta tip 1 kolajen anormal senteziyle karakterize herediter bir hastalık. Osteopetroz ise osteoklast matürasyonunda ve fonksiyonlarında bozukluğa sekonder gelişen herediter bir hastalık. Akandroplazinin geni soruldu. FGFR3 gende mutasyon yakın zamanda soruldu. Osteogenez imperfecta COL1A1 hatta COL1A2 mutasyonu yine soruldu. Ama osteopetrozin en sık mutasyonu sorulmadı. En sık mutasyonu CA2 yani karbonik anhidraz 2 enzim mutasyonudur, unutmayalım. Şimdi başlayalım akandroplazi ile anlatmaya. Akandroplazi büyüme planının en sık hastalığıdır, unutmayacağız. Ve konjenital cüceliğin en sık sebebidir. Yani toplumda gördüğümüz cüceliğin en sık sebebi akandroplazidir. Örnek olarak Çaycı Hüseyin'i verebiliriz size ve Game of Thrones'taki Lannister. Dikkat! Bunlarda uzun kemikler kısa. Fakat kafa, omurga normal. Tipik olarak alın kabarık oluyor, burun kökünde basıklık oluyor. Ama unutma, ekstremiteler kısadır. Yani bir orantısız kısalık var. Kolumna vertebralis'te bazen de lordoz oluyor. Yani morfoloji böyle. Morfoloji önemli. Bir orantısız kısalık var.
Uzun kemikler kısa oluyor ama kafa, omurga normal oluyor. Peki kafa normal, mental fonksiyonlar nasıl? Onlar da normal. Üreme fonksiyonları onlar da normal. Yaşam süresi değişmez. İstisnası var, konuşacağız. Dikkat, akandroplazide sebep neydi? Patogenezde ne vardı? FGFR3 geninde aşırı aktivasyon. Ve bu tamamıyla paternal geçişli, yani sperm kaynaklı bir patolojidir. Temel sorun babadadır. Tanatoforik cücelik ise akandroplazinin ölümle giden formudur. Göğüs kasları, göğüs iskeletleri özellikle bu göğüs kafesi tutulduğu için küçük oluyor. Bu da hemen doğum sonrası solunum yetmezliğine sebep oluyor. Bunda da yine FGFR3 mutasyonu var. Osteogenez imperfecta, hatırlayın patogeneze ne vardı? COL1A1, COL1A2 mutasyonu vardı. Bu konnektif dokunun en sık kalıtsal hastalığıdır, unutmayalım. Görünüm böyle sürekli kemik kırıkları oluyor bunlarda. Bakın sıklara nasıl oluyor? Mavi oluyor. Mavi sıklara unutmayacağız. Peki sıklara ikterisi nerede? Sarılıkta ortaya çıkar. Soluk bu sıklara görüyorsak da aklımıza ne gelir? Anemi gelir. Tamam. Soluk sıklara anemi, sarı sıklara sarılık ve mavi sıklara osteogenezis imperfecta. Dikkat! Tip 1 kollajende defekt olduğu için osteoid olmuyor ve kemik zayıf oluyor ve multiple kemik kırıkları oluyor. Ve dikkat, tip 1 kolajen neredeyse orada problemler ortaya çıkıyor. Diş anomalileri ortaya çıkıyor. Nöronal ve iletim tipte işitme kayıpları oluyor. Skleranın kolajeni ne? O da tip 1. Peki neden mavi oluyor? Sklera inceldiği için alttaki koroid belirgin bir şekilde gözüküyor. Alttaki koroid belirginleştiği için sanki sklera maviymiş gibi gözüküyor. Buna mavi sklera deniyor. Ve osteogenez imperfecta'yı vaka olarak soracaklarsa işte bunları söyleyecek. Ve sonra diyecek ki bu hangi hastalık? Sen diyeceksin ki bu osteogenez imperfecta. Histolojiye baktığımız zaman osteoporoza benzer bulgular görürüz. Tipleri önemli. En iyi prognoz tipleri 1 ve 4. Bunlarda sadece kısa boy oluyor. Dominant geçişli. Osteogenez imperfecta unutmayalım. Sıklıkla dominant geçişli bir hastalıktır. Fakat resesif formları da var ki en kötü prognozlu formu o tip 2 formu. Tip 3 formu kifoskolyozla giden deformitelerin olduğu az önce gösterdiğim tip 3 formu deformitelerle giden formudur osteogenezis imperfecta'nın. Tamam. Osteopetrozis, Albers-Schönberg hastalığı da mermer kemik hastalığı bir osteoklast hastalığıdır. Osteoklast matürasyonda fonksiyonlarında bozukluğa sekonder, difüz simetrik sklerozun geliştiği genetik bir hastalıktır. Osteopetrozis'de sorun neydi? Osteoklastları uyaran rank mutasyonu oluyordu. Ya da bu enzimler CA2 enzim mutasyonu, CLCN7 mutasyonu oluyordu ve osteoklast aktif olmuyordu. Kemik yıkımı olmuyordu. Kemik yıkımı olmayınca da kemikte difüz skleroz oluyordu. Ve burada kemikler mermer gibi sert oluyor. Fakat tebeşir gibi kolaylıkla kırılıyorlar. Burada da yani kemik kırılganlığı artıyor. CA2 mutasyonu unutmayın. Bu mutasyon olunca asidifikasyon işlemi bozuluyor. Osteoklastlar kemik matriksindeki hidroksiapatit rezorpsiyonunu yapamıyor. Diğer mutasyonlar CLCN7 ve rank ligand idi.
Şimdi temel sorun, evet, yıkım olmuyor. Yıkım olmayınca primer spongioza kemik iliğini dolduruyor. Kemik iliğini doldurunca kemik iliğindeki hematopoietik hücreler de sentezlenemiyor ve buna sekonder pansitopeni ve sonra da ekstramedüller hematopoez gelişiyor. Dikkat! Bana bir kemik hastalığı söyle, hepatosplenomegali olsun. Bana bir kemik hastalığı söyle, pansitopeni olsun. İşte osteopetrozis. Medüller kanal kaybı oluyor ve uzun kemiklerin 3 kısmında bulböz bir yapı oluyor. Şöyle bir yapı oluyor. Buna Erlenmeyer tüpü deformitesi deniyor. Hatta daha güzel şöyle. Erlenmeyer tüpünü biliyorsunuz. Ben belki güzel çizememiş olabilirim. Ona benziyor arkadaşlarım. Ve buna sekonder nöral foraminalarda daralma oluyor. Sinir basıları. Optik atrofi eşlik eder. Sağırlık, fasyal paralizi yine bunun tipik klinik özellikleridir. Kemik remodeling olmaz. Kemikler immatür örgü kemik yapısında, woven yapıda oluyor. Ve bu hastalığın tedavisi nedir? Şimdi bu hastalıkta temel sorun neydi? Osteoklastlarda. Osteoklastlardaki karbonik anhidraz 2 enzimi. O nedenle osteoklastları değiştirmek gerekiyor. Osteoklastlar ne kaynaklı? Monosit kaynaklı. İşte o nedenle bu hastalığın tedavisinde kemik iliği transplantasyonu yapabilirsiniz. Uygulayabilirsiniz. Yani bana bir kemik hastalığı söyle, tedavisinde kemik iliği transplantasyonu yapalım. Osteopetrozis. Bana bir kemik hastalığı söyle, hepatosplenomegaly'ye sebep olsun, pansitopeniye sebep olsun. Osteopetrozis. Şimdi kazanılmış hastalıkları konuşalım. Bu grupta ne var? Osteopeni, osteoporoz var, Paget var, Rickets osteomalazi var, hiperparatiroidizm neden değişiklikler, renal osteodistrofi var. Şimdi kemik matriksine bakalım tekrar. Kemik matriksinde osteoid artı inorganik minerallerin birleşimi kemik kitlesini oluşturuyordu. Osteoidi ne oluşturuyordu? Proteinler, kolajen ve diğer proteinler, inorganik mineraller, kalsiyum, fosfordu. Dikkat! Kolajenin yapısında özellikle hangi gelişiminde hangi vitamin rol oynar? C vitamini triple helix yapısının oluşmasını sağlayan, yardımcı olan önemli bir vitamindir. C vitamini esansiyel önemli vitaminlerden biridir biliyorsunuz. Ve diyelim ki bu kemik kitlesi, yani total kemik kitlesi, osteoid ve inorganik minerallerin total azaldığını görüyorsak buna osteoporoz diyoruz. Yani kemik matriksi total azalmışsa, kemik kitlesi azalmışsa, hafif azalmışsa osteopeni, ağır bir şekilde etkilenmişse, azalmışsa da osteoporoz diyoruz. Yani osteopeni, osteoporoz aynı şeyler. Osteopeni daha hafif formu. Dikkat! Eğer şu minerallerde, yani burada bir sorun varsa, mineralizasyon defekti varsa, mesela D vitamini eksikliği durumlarında olabiliyor. Çocuklarda biz buna raşitizm diyoruz. Yetişkinlerde osteomalazi diyoruz. Yani osteomalazide ve raşitizmde temel sorun nerede? Şurada. İnorganik mineral eksikliği, hidroksiapatit kristallerinin azalması. Peki osteopeni ve osteoporozda sorun nerede? Total kemik kitlesi azalıyor. Dikkat! Skorbut neydi? C vitamini eksikliği. C vitamini eksikliği durumunda sadece kolajen eksikliği oluyor. Buna sekonder kemik kitlesi etkilenmiş oluyor.
Evet, şimdi osteopeni ve osteoporozu konuşalım. Osteoblastları hatırlayın. Osteoklastları rank ligand ile aktive ediyorlardı. Ve osteoprotegrin geliyordu buraya. Tuzak reseptördü. Rank ligand aktivasyonunu, rank ligandın rankı aktive etmesini engelliyordu. Değil mi? Şimdi dikkat. Östrojen ve TGF beta osteoprotegrini aktive eder. Bu osteoprotegrinleri aktive ettiği için, aktive ediyorsa eğer, östrojen ve TGF beta osteoklastları ne yapar? İnhibe eder. Dolayısıyla sen östrojen alırsan, sana ben östrojen verirsem senin osteoklastların kemiği yıkamaz. Yani östrojen kemik yıkımını inhibe eden bir hormondur. Unutmayın. Peki paratiroid hormon, D vitamini, inflamatuar sitokinler ne yapıyorlar? Onlar da rank ligantı aktive ediyorlar. Dolayısıyla bunlar ne yapıyorlar? Kemiği yıkıyorlar. Dikkat! Östrojenin azalırsa ne olur? Östrojenin azalırsa kemik yıkımı inhibe olmaz ve kemik yıkımı ortaya çıkar. Sürekli kemik yıkımı ortaya çıkar. Nerede görüyoruz bunu? Östrojen azaldığı tablo söyle bana. Menopoz. Menopozda ayrıyeten inflamatuar sitokinler de artıyor. Bu da yine kemik yıkımını arttırıyor. Peki hiperparatiroidizm durumunda ne olur? Sürekli rank ligand aktivasyonu olur ve buna sekonder sürekli kemik yıkımı olur. Şimdi menopozu konuşalım. Önemli. Çünkü osteoporozun en sık sebebidir menopoz. Şimdi menopozda ne oluyor? Östrojen azalıyor. Östrojen azaldığı için ya osteoprotegrin azalıyor ya da inflamatuar sitokinlerde artış oluyor. Yani ikisi de bir arada görülüyor aslında. Bunların etkisiyle osteoprotegrin uyarımıyla rank inhibe edilmiş oluyor. İnflamatuar sitokinlerde rankı aktive ediyor ve buna sekonder sürekli kemik yıkımı oluyor. Artmış miktarda kemik yıkımı ve yüksek devinimli osteoporoz. Yani sürekli kemik yıkımının olduğu, sürekli bir aktivitenin olduğu bir kemik yıkımı tablosu, buna osteoporoz diyoruz arkadaşlar. Ama buna yüksek devinimli osteoporoz diyoruz. Histolojik olarak osteoporoza, osteopenik bir kemiğe baktığımız zaman neyi görüyoruz? Histoloji tamamen normal. C vitamini eksikliği yok. İşte kolajen eksikliği yok. Fosfor, kalsiyum bunlar normal. Histoloji normal fakat kitle azalmış. En sık torakal lumbar vertebra etkileniyor. Radyolojide buna bakıyoruz arkadaşlar. Kemik dansitometresinde ona bakıyoruz. Ve femur boynuna bakıyoruz. Klinikte bu hastada kırıklar oluyor. Sürekli kemik kırıkları, vertebra, distal radius colles ve femur boynu kırıkları oluyor. Vertebrada kompresyon kırıkları oluyor. Dikkat. Buna bağlı hastalara skolyoz, kifoskolyoz oluyor. Yaşlı teyzeleri düşün, 80-70 yaşında öne doğru eğik oluyor. Ellerinde baston. Ve bu hastalar neden ölüyorlar? Kemik kırıklarından mı ölüyorlar? Hayır. Pulmoner tromboemboliden. Çünkü çok fazla yürüyemiyorlar. Ve yürüyemedikleri için bunlar böyle sedanter bir hayat yaşamak zorunda kalıyorlar ve trombüsler, derin ven trombozları ve buna sekonder pulmoner embolilerin sıklığı artıyor ve pnömonilerden hastalar ölebiliyorlar. Tedavide egzersiz öneriyoruz.
Kalsiyum, D vitamini, bifosfonatlar uygulanıyor. Ayrıca dikkat, denosumab. Denosumab nedir? Rank ligand inhibitörüdür. Dikkat, soruldu yakın zamanda yine sorulur. Rank ligand'ı inhibe edersen kemik yıkımı olmaz. Dolayısıyla osteoporozu tedavi edersin. Dikkat. Genetik faktörler, fiziksel aktivite ve beslenme ile sen maksimum kemik kitlene belli ulaşırsın. Bunlar da genelde 30 yaşında falan olur ve sonrasında giderek kemik kitlesi azalmaya başlar. Kemik kitlesinin azalmasını sağlayan iki önemli faktör vardır. Bir, menopoz, iki, yaşlılık. Menopozu özellikle kadınlardaki osteoporozda görüyoruz. Menopozda neden kemik kitlesi azalır? Çünkü östrojen azalıyor, TNF, interleukin 1, 6 artıyor, rank ligand ekspresyonu artıyor ve osteoklastik aktivite artıyor. Bunlara sekonder. Osteoklastik aktivite artınca da kemik yıkımı oluyor. Peki yaşlılıktaki osteoporozun, mesela erkeklerde osteoporozun olayı da bu yaşlılığa sekonder gelişiyor. Yaşlılıkta bütün progenitör hücreler azaldığı için osteoblastik aktivite de azalıyor. Ama monositler sürekli osteoklasti yapabiliyor. Çünkü kemik iliğinden orijin alıyor osteoklastlar. Osteoklastlar normal fonksiyonda fakat kök hücreler azalmış. Buna bağlı kapasite bozuluyor. Büyüme faktörünün etkisinde azalma oluyor. Ve tabii de fiziksel aktivite de azaldığı için buna sekonder osteoporoza yatkınlık oluyor. Dikkat! Bu nedenle menopozdaki osteoporozu hep yıkım arttığı için yüksek turnover osteoporoz diyoruz. Yaşlılıktaki osteoporoza ise düşük turnover osteoporoz diyoruz. Yani üretim azlığı var burada. Burada yıkım artışı var. Yakın zamanda TUS'ta soruldu. Bunu bileceğiz. Önemli bu. Peki Paget hastalığı. Paget hastalığında kemik yapım ve yıkımın bir arada olduğu bir patolojiyi görüyoruz. En son aşamada ise dayanıksız, şekli bozuk kemik oluşumu oluyor. Şimdi bir önce osteolitik aşama, kemik yıkımı, sonra osteoblastik aşama, sonra osteosklerotik. Bakın bu şekilde mozaik bir patern ortaya çıkıyor son aşamada. Mozaik patern çok önemli. Dayanıksız, şekli bozuk kemik oluşumu ile giden hastalık Paget'dir. Mozaik paterni unutmayacağız. Genelde 70 yaş civarında, yani çok ileri yaşlarda gözlenen bir hastalık, unutmayacağız. Ve bir şeyler olayı başlatıyor. Bu önemli. Viral uyarı deniyor. Muhtemelen kızamık gibi paramiksovirüsler buna sebep oluyor. Bu virüsler interleukin 6 sentezini arttırıyor. Buna sekonder osteoklastik aktivite artıyor ve patolojik kemik rezorpsiyonu oluyor bu hastalarda. Dikkat! Yeni bir mutasyon, saptanan mutasyon SQSTM1. Paget hastalarına en sık saptanan mutasyon. Ve mozaik paterni unutmayacağız. Potansiyel sorudur. Yıldızları koyun, mozaik paterni. Bu hastalarda ALP yüksekliği oluyor. Fakat kalsiyum fosfor düzeyleri normaldir. Önemli yıldızlar. Genelde poliostatik formdadır. Yani birden fazla kemiği tutar ve bu aşamada en sık omurgalar ve proksimal femuru tutar. Ağrı bu hastada en sık problemdir. Vaka sorularında hep ağrı der. Kafa kemiklerinde irileşme der ve hasta der ki şapka küçük geliyor artık. Kafayı dik tutamıyor hastalar. Buna tutamıyorlar. Buna leontiasis ossea deniyor. Kafa tabanında invajinasyonlar platibajya deniyor. Posterior fossa kompresyonu, ölümler gerçekleşebiliyor. Kraniyal sinirde sıkışmalar, yıldızlar, bu önemli. Kafa kemiklerinde atılmış pamuk görünümü. Sekonder osteoartrit.
Chaussy tipi tebeşir kırıkları, kompresyon kırıkları sonucu lordoz ve kalp yetmezliği. Unutma, sekonder kalp yetmezliği sebebidir Paget. Ama Paget'in en kötü sonucu, komplikasyonu malign transformasyon. Ne gelişiyor? Osteosarkom ve fibrosarkom yıldızlar. Paget sonrası gelişen iki malignite osteosarkom ve fibrosarkomdur. Nadiren dev hücreli kemik tümörü, dev hücreli rejeneratif granülom gibi, ekstraosseöz hematopoietik dokitis gibi patolojiler de ortaya çıkabiliyor. Bu videoda son olarak Rickets ve osteomalaziyi konuşalım. Bu vitamin D eksikliği sonucu gelişen kemik matriksinde mineralizasyonun bozulduğu, mineralizasyon defekti ile giden hastalık tablosudur. Çocuklarda olan formuna Rickets, yetişkinlerde olan formuna osteomalazi diyoruz. Yıldızlar soruldu. Çocuklarda iskelet deformiteleri ortaya çıkıyor. İşte dezorganize, kemikleşememiş kıkırdaklar görülüyor. Kraniotabes, raşitik rozeri, güvercin göğüs deformitesi, Harrison Groove, lumbar lordoz ve bacaklarda O-bone gibi deformiteler ortaya çıkıyor. Çocuklarda gelişen Rickets tablolarında arkadaşlarım çok ama çok değerli. Bu vakaları bilin, bu bulguları bilin. Özellikle pediatride soruluyor. Bana söyler misiniz SQ-STM1 mutasyon nerede? Paget'de. Viral enfeksiyonlar sonucu kızamık sonrası gelişen kemik hastalığı, Paget hastalığı, osteoklast aktivasyonu ama sonra hem kemik yapımı hem kemik yıkımı hem de en son aşamada düzensiz kemik yapımı yani osteosklerotik evre. 3 evrenin bir arada görüldüğü hastalık Paget hastalığı. ALP yüksekliği görülür, çok önemli. Leontiasis ossea sorulur, Platybasija sorulur. Yüksek turnover osteoporozu nerede görüyoruz? Menopozda. Düşük turnover osteoporozunu ise senilitede ileri yaşlarda görüyoruz bunu. Osteoprotegrin unutma, rankların tuzak reseptörüdür. Önemliydi. Peki osteoporoz hastaları neden ölür? Pulmoner emboliler, pnömonilerden olur. Tedavide yeni bir ilaç denosumab. Kısmen yeni diyelim artık. Denosumab önemlidir. Bir sonraki videoda neyle devam edeceğiz? Hiperparatiroidizmle devam edeceğiz. Bir kısa bir mola verelim.